Evet, Rim World sezon dört bölüm dokuza hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde ne yaptık? Bir önceki bölümde kötü şeyler yaşandı. Şuradaki kan izlerinden de görebileceğiniz üzere bir savaş yaşadık. Bu savaşın neticesinde Yuri bize katıldı. Savaşı da Yuri getirdi bizlere. Yuri öldü maalesef. Bu çocuğumuz Sera Demir onların emzirmesini sağla. Oğlum Sera nerede? Lan oğlum biriniz acil bebek maması yapın. on bir tane şöyle bebek maması ekleyeyim buralara da. Abi bebe ölecek la, bebe ölecek la. Bebe ölecek la. Koş Mert. Sera sen de koş. Acil yemekleri yapın da bebeğe verin la bir tane. Yo. Bu ne yapıyor? Bebek maması yapıyor. Heh Sera buraya gel. Sera aynen direkt çocuğu besle. Bebeği direkt besleyin oğlum, bu ne böyle? Bebeği ölecek la açlıktan. Allah'tan vampir çocuk da ölmüyor. Karnı tok. Yunak çöküşe girdi abi ve yapacak bir şey yok. Bonnie katılırmış. altı yaşındaki çocukmuş Bonnie. Manhunting Yorkie avlıyormuş Bonnie'yi. Bonnie'yi kurtarmalı mıyız? Deneyelim mi en azından? Deneyelim ulan gel. Bonnie geldi abi. Bonnie'nin peşine de şimdi bir sürü adam gelecek. Bir saat içerisinde. Bu Bonnie ne yapıyor? Bu Bonnie hiçbir şey yapmıyor abi. Bonnie çocuklarla falan uğraş. Taşıma işleri senin de Bonnie'ciğim. Şimdi birazdan saldırıyı yeriz abi. Göster bakalım. altı tane Yorkshire Terrier, Terrier saldırıyormuş. Şöyle gelsin bakalım bizimkiler de vururuz ya herhalde. Kaça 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 arkadaşlar. Kaça kaça. Kaça kaça. Biri düştü. Bile vurmayın lan. Biri daha düştü. Hadi biri daha düşsün. Biri daha düştü. Biri daha düştü. Bu da son sanırım. Evet bu da son. Bu da öldü. Tamam çocuğu kurtardık. Herkes serbest arkadaşlar. Sera sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını bilmiyorum da Curumora kesim yapmıyor. Yuenak'la kim konuşacak? Sera Yuenak'la konuşmuyor. Sen konuş. Mert, Mert gel Yuenak'la bir konuş da. Belki okey verir. Evet Yuenak'ı kurtardık abi. Bir çocuğumuz daha oldu. Bunu gömmek lazım. Yani yavaş yavaş olacak. Herkes yemeğini ıvırını zıvırını yesin. Sera sen de yemeğini yedin. Sera senin moralin yüksek ya. Sen gel şu çocukları bir kesver bize. Köpekleri. Çatısız derken buranın çatısı gene nasıl gitti ya? Şuralardan mı gitti acaba? Bilemedim. Aa panter kesmişiz. Kalp krizi geçirmiş. Atar damarı kalayım. Bu ne lan? Sen hamile misin? Yoksa yaşlı filsin abi. Seni gel be. Biri gel bir keser şimdi. Ee, gel Sera sen şu fili bir kesiver. Aynen sonra çocukla mı oynuyorsun? Çocuğu mu besliyorsun? Ne yapıyorsan yap. Ee, Mert şu fili keser miyiz? Keseriz bence. Neredesiniz la? Abi bunlarla mı uğraşıyorlar? Gardiyanlık ilhamı gitti abi işte. O üzücü oldu ama yapacak bir şey yok. Sera ne alemde? Yemek bir nasıl ya? Ben çıkarken dört tane yemek vardı lan burada. Mert benim moralin yüksek. Sen gel yemek pişir. Foxy bir sürede seni yoracağız. Yapacak bir şey yok. Ya, hoş değil, hoş değil. Düşük bebek maması derken var oğlum işte yedirirsiniz lan çocuğa. Sera aynen gel çocukla oyna oyna bir şeyler yapacak bir şey yok. Bu ikisi de yemek yapsın abi.
Yani. Bonnie ne yapıyor ya? Neredesin la Bonnie? Senin ırkın ne? Tün eti diyor. Abi sen çocuksun ya. Sen niye içtin böyle şeyler? sekiz sosyalliğin varmış. Güzel. Tanıdık tanıdık. Seray'la niye düşmansın? Bir çocuğu öldü. Abi Seray'la siz kanki olacaksınız ya. Öyle bir şey yok. Foxy'cim senin öncelikli işin yok aslanım. Sen yemeğini al gel ya. Sera sen ne yapıyorsun? Oğlum bu çocuk da besle besle. Ne lan bu böyle? Mert sen açsın sanırım değil mi yavrum? Senin öncelikli işini bıraktığımızda ne oluyor? Geliyorsun çatır çutur yemek yiyorsun. Şimdi size ben birer tüp kan içireyim. Gel sen bir kan iç. Gel sen bir tane kan iç. Ee, sen de gel bir tane kan iç. Çocuğun homojeni falan yok mu şimdilik? Yok. Tamam şimdilik içtiler. Mert sen iyi durumdasın. Sen yemek, Sera sen bebekle oynarsın. Sen de gel yemek de yiyenek. Niye sıkıntılısın ya? Dreamer Triveir'di abi. Bonnie gel çocuk çocukla bir oynasın abi. Vugu vugu vugu. Tamam bak mis gibi. Şu arkadaşı gömmemiz lazım acil. Mezarda Fox yapar da. Sizin neyiniz var abi? E tamam şu organ çalınma işlerini bir bırakın artık. Geçti onlar eskiden. Bir adet çıplaklığımız var. Onu bir çözmemiz lazım. Foxy gel sen mezara yap aslanım. Mert neyin var lan? Mert hemen bir tane ye. Sonra serbestsin. Serbestsin aslanım. Tamam. Foxy'cim nerede la o çocuk? Şu çocuğu bir gömer miyiz ya? Sana zahmet. En azından gömelim ki dört tane mezar. Olur olur. Dört mezar çok değil. Şimdi Sera sen hala yemek yapmıyorsun. Sen free takılıyorsun aslanım. Tamam. Ya Foxy'la Yunak'la değil de Foxy'yle bir Jurumara'yı romantizm yaptıracağım da yapmıyorlar. Ne oldu? Bonnie için büyüme anı. Aha Bonnie büyüyeceğim mi la? Eee ben mi vereceğim bunları? Bir özellik seçin. Bonnie sen madenci olsana ya. Bonnie'nin kazanacağı bir şey seçin. He. Bonnie bir özellik neyle seçeceğiz? Nasıl seçeceğiz? Basıyoruz. Saldırgan diyor. Kimyasal karşıtı olmaz. İşkence görmüş olabilir. Ne verecek bu? Şey verecek de. Ya ben madenciliğini istiyordum bu çocuğun ya. Daha sonra ya da verelim hadi. Heh. Oldu mu la Bonnie? Sana şunların eğitimini nasıl vereceğim? Korkunç madencilik geni. He, anladım Bonnie. Dreamer aç mısın yavrum? Foxy teyzesi. Ne yapıyorsun? Sen oyun mu oynuyorsun? Gel çocukla oyna Foxy. Saldırı mı? Yuri için gelmişler ama Yuri... Oho oh oh oh. beş insan, iki tekli, iki de sniper'ım. Bir sniper. Serayı almasak nereye yatarız? Buraya yatarız ya. Hadi gelin gençler. beş kişi. Sizden birini esir alsam var ya ben. Müthiş olur. Abi bu ne? Aa müthiş. Müthiş. Müthiş ötesi abi. Müthiş ötesi. Harbiden bak müthiş ötesi ya. Şöyle geçin abiler siz. Easy'yi bir düşürelim. Aa ben buradan şimdi yaşayan falan varsa onları da alırım. Aha easy diyor. Seracığım gel şu çocuğu esir al. Kaç saatin var la senin? on bir saat. Güzel sen yaşıyorsun. Mert Jaye'yi bir vurursak ölmesin ha. Burada yaşayan var mı? Burada yaşayan yok. Tamam siz serbestsiniz. Bunu alabilirsiniz. Başka buradan alınması gereken şu ilaçları alayım.
Yoenek sen şu ilacı taşı. Foxy sen şu tekliği taşı. Ee, Curumora sen bunu esir al. Bonicik de gelsin bu silahı taşısın. Hunting Rifle abi sonuçta. Bizdeki ne? Bizdeki de Hunting Rifle değil mi? Çok iyi oldu lan bu. Vallahi çok iyi oldu. Bunlar tabi yanmadan alabilirsek birkaç eşyayı. E şurada bileşen vardı da bu bileşeni alamayacağız artık. Yani ölen bir adam için geldiler ama. Güzel abi, fillerimiz geliyor. Filler geldikçe de taşıma işlerini bunlara yaptırmaya başlayacağız. Şimdi bu izi ne yaparmış bu izi? İnşaat, maden. Tamam, tarım. Müthiş. Ama çok mu? Çok değil. Tamam. Seni vampir görmezden geleceklerdir. Bir vampirin amacın düşük olduğunda bu vampirle beslenebilir. Senden ben birazcık kan çalayım mı ya? Ha, şöyle homojen paketi bir tane çıkartayım abi sana. Sen iyileştiğin esnada senin birkaç bir şeyini de bu sayede çıkarmış oluruz. Hem bizim bebelerin de bir silahlarını değiştirmiş oluruz. Bu iyi olur bizler için. Yemek sorunumuz anladığımız üzere baş gösterecek. Sen gel abi burada bunu yap. Mert sen ne yapıyorsun? Sen de yemeğini ye. Yemeğini ye, bir yatıp uyuma. Tabii ki de gel burada bunlarla uğraşacaksın. İyi iyi. Seni de alabilirsek izi güzel olacak. İzi'ye yemek de verdik. Rumora yemeğini de verdi abi İzi'nin. Dur Sera. Çocukla oynarsın, aç mısın? Abi siz siz neden ya? Siz neden yani? Şunu al ya. Mert ne alemde? İyi Mert tok. Senden biraz kan aldık ama umarım ölmezsin. Rumora bu çocuğu niye böyle bıraktın lan? Ölecek oğlum mu? Ölmeyecek. Anestezisi var. He, ölmeyecek. Mert'in kan durumu iyi. Sera'nın kan durumu, hepsinin kan durumu iyi. Sera sen sigaranı iç, gel bir de çocukla oyna, teyzesin sen. Bugu bugu yap, bugu bugu yap, bırak. Çocuğu beslemeye gerek yok. Tamam ya, şu an karavan hayvanları gelmiş. Ne var lan siz? Oo sen iyisin. Sizin ikinizi de bir evcilleştirsek. Yiyecek mi yok? Nasıl lan? He, sadece et var şu an bizde. E, anladım. E peki şu muz ağacını gel bakayım yeğenik. He. Foxy gel muz toplayalım. Ondan sonra seni yatıracağım zaten. Güneş patlaması hoş değil. Bir gün boyunca her şey patladı abi. Zıt, elektriksel bir hasar. Üzücü. Foxy bir onu toplasın. Sonrasında oradaki şeyle bir şeyler yaparız. Ee, ama Foxy, Foxy. Foxy bunu topla. Ya da şunları alacağız artık. La Foxy. Birini topla aslanım. Heh, şunu topla. Mert senin artık öncelikli işin yok. Sera senin de öncelikli işin yok. Yönekçim. Nerede o hayvancıklarımız? Nereden girdiler? Buradalar. Var oğlum yiyecek. Nasıl yiyecek yok ya? Foxy bırak onu. Gel buraya. Yönek. Bunlara verirsin oğlum ya. Nasıl yiyecek yok? O zaman ben bunları avla diyorum. Yani bir şekilde avlarız diye tahmin etmekteyim. Fox serbestsin. Yönek yemeğini ye. Sigaranı iç. Çocuk ağlıyor lan. Bebeklerin yiyeceği bir şey yok. Nasıl yok? Hii. Oğlum bebek maması kimse yapmadı mı? Lan Foxy sen teyzesin. Gel şurada yemek yap. Sera çocuğu besle. Abi hoş değil. Bebek maması niye yapılmıyor? Heh Sera.
Sera bırak onu gel. Direkt gel bu çocuğu besle. Oğlum çocuk ölecekti. Ha, küçücük çocuk var ya. Abo. Böyle şeyler yaşanmasın. Şunu bir daha besle Sera. Bak lan. Tamam mıyız? Şimdi kaç? on tane bebek maması var. yedi tane de orada var. Sera uyusun. Foxy serbestsin. Mert sen oyun oynuyorsun. Yuenak'ta yattı uyudu. E bu filleri kim öldürecek? Mert aynen evde falan da filan da can de gel de hop on dört nokta beş çok da düşüremedin ama. Çocuğu aynen Sera besle tamam. Ee, Yuenak'cığım yemeğini yiyorsun aslanım. Numarayla ay herkes kadınla. Ben daha bunu yeni fark ediyorum. Biz onu avlayalım. Şu Bonnie dün yani bir önceki bölümde kestiğim arkadaşın adını vereceğim. Venice sanırım ismi. Ünvanı da Venice'in oyuncu muydu? Neydi? Tam hatırlamıyorum ama oyuncu Venice abi. Venice seni kattık aramıza. İyi streamer sıkıntılı değil. Curumora biraz sıkıntılı. Neden? Ya şundan artık vazgeçin. Yuenak nereye git? La buraya kadar gelmişsin gel ya. Allah Allah. Çılgın çocuk. Bizon kesici. Boru değil. Bebek maması var la. Güzel be. Sonunda moral verici bir şey. La Yuenak gel. Yemek yemektir aslanım. Yemek yemektir yani. Kaça kaça ateş edeceksin bunlara. Aynen ama vurman lazım işte. Orası çok önemli. Bir daha vurman lazım. Onu da vur. Vur. Aslansın lan sen. Şimdi bunlara izin verdik. Plaçeliği alıyoruz. Gümüşü hatta şöyle yaparsak. Buradaki her şeyi alıyoruz. Ee, sen gel bunları bir taşı Yuenak. Ee, Saras sen bebekle uğraşıyorsun. Mert sen gel kesim yap. Tamam böyle iyiyiz ya. Sniper'ı kime versem? Mert'in nişanı kaç abi? Mert'in nişanı full. Mert gel sen buradan sniper rifle al. Bu daha mı iyi acaba? Oto tabanca. Kaç vuruyorsun abi sen? Hasar on. Rumora'daki kaç vuruyor? Hasar on sekiz. Tamam. Bu kaç vuruyordu? Hasar on iki. Yuenak var ya. Sıkıntılı. Mert birini kesti mi? Yok. Daha yeni kesmiş. İyi. Yuenak onu taşıyıp yemeğini yiyip yatacak. Foxy de ince ince azma işlerine başlamış. Güzel filler falan hamile kalıyor. Yuenak'ı bir tedavi etsene la Foxy. Ha ediyorlar zaten. Yemek işimiz ne alemde? Yemek işimiz var. Sera çocuk aç mı? Çocuk uyu lan. Sera ne yapacak? Aynen bebekle. Anne olmak zor Seracığım. Ee, şimdi bu bizonlardan ne kadar çıktı? Bunlar fil. Bunlar bizon. seksen beş. Yani Mert sanırım bütün bizonları kesti. Sera nereye gidiyorsun? Kendin için yemek yiyeceksin. Tamam. Sonrasında şuradan şöyle beş tane daha çocuk maması yapayım. Şuradan da beş tane daha. Tamam, beşer tane. Sera yemek, Foxy yemek. Olcay da deli gibi sigara sarıyor anasını <laughs> satayım ya. doksan bir tane sigaramız var. Çok. Kolu sıkıntılı olan bir arkadaşımız var mıdır? Sol ayak ayağımız yok. Sera sağ kol takabiliyoruz mu sana? Sağ ayak falan hiçbir şey takamıyoruz şu an için. Yönek ceset takıntısı diyor, Yönek diyor abi. Mert.
Şununla bir konuş ya. Çıkarmasın. Evde gel de. Gülüm boş ver cesetleri de. Heh. Yat sen hasta adamsın diyor. Sen ne yapacaksın? Venice çocukla oynadı abi. Güzel. Rumora neden? La kolonist öldü. Masa olmadan yemek yedi. Uykusu bölündü. Hoş değil. Foxy sen çok tribe girdin be. Foxy sen serbestsin aslan parçası. Ee, Foxy'nin yerine Mert sen gel burada yemek yap. İyi, otuz tane bebek mamamız oldu. Oh be, sonunda bir tedarikçi geldi be. Yaşasın be. Seracığım kalk yerine yat. Ee, Mert sen de gel bakayım bunlar ne satıyormuş. Mert'in kötü sağlık yok ki abi, yalan. Oha dört bin diyor. La bunları nasıl alacağız? Oğlum siz hep böyle manyak manyak şeyler mi satıyorsunuz? Plazma kılıcı diyor. Gen paketi diyor. Tekno baskı diyor. Tıbbi araç gereç diyor. Parası da yok bu herifin. Ben buna bir şeyler satsam. Yani şu dandik şeyleri mesela satsam. Tamam mı? Şundan da kaç tane versem? elli tane, altmış, yetmiş tane versem. Ben bunun parasını almış olurum. Ver abi. Mert ve Sera. Sera hiç uyumadı oğlum ya. Sera bayılacak. Tamam Sera sen, sen free'sin aslanım git. Ee, yani şu çocuğu bir besleyiver yönek. Curumora'yla da oynatırız çocuğu abi. Çocuk artık büyü de insan yemekleri ye lan. Çocukla Olcay oynasın abi. Olcay mutlu olur en azından. Tamam, buradan bebek maması bitti. Buradan da bitti abi. Mert free'sin. Hadi yürüyün gidin aslan parçaları. Size ben vereceğimi verdim. Yine buralar falan kazılıyor ama Curumora olur. Curumora'yı Foxy sakinleştiremedi. Yani o kadar sardı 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 çocuk. Bu arada yemek pişiren var mı içimizde? Yemek yok. Sera sen aç değilsin. Sera gel sen burada bunu yap. Mert sen de gel burada bunu yap. Yemek. Yemek arkadaşlar şu an. Bir kişi yemek yapsın. Çocuğa bakılır. Gel çocuğu besle lan Foxy, sen teyzesi. Doğru değil. İyi, biraz, biraz da buralarda birazcık daha topladık gibi. Birazcık daha topladık gibi. Bir kişi daha alabilirsek eğer o zaman Foxy oğlum sana daha yeni çocukla oynattım ben seni ya. Daha yeni çocukla oynadın sen la. Niye böyle yapıyorsun? Vazgeç gel bu sevdadan. Boş ver. Mert tane yemek ye. Sera bir tane yemek ye. Tamam. Şimdi sen neden bu artık bu beni mahvediyor? Aslında kendi kendimi yaktım gibi bir şey oldu. Seracığım yemek. Güzel ya. Şu an, şu an güzel aynen. Hayvanların eğitimleri falan veriliyor. Yeni filimiz doğdu bir tane. Güzel bir haber. Daha buradan bir fil daha alacağız. Hatta ben seni avlayayım kardeşim. Yönek gel şunu bir avla. Yönek neredeydi ki ya? Kim bilir neredeydi. Bir şöyle madenci izi vardı gerçi. İzi madencilikle uğraşacak. Kanka ama o fili öyle öldüremezsin. Bir tane vur file. Aynen. Allah seni be. Nasıl düştün lan sen? Fili bir avlar mıyız? Saygıdeğer arkadaşlar. Mert bence buna tek atar. Mert gel bakayım buraya. Mert yapıştır koç. Hadi. İşte bu. Bir tane daha yapıştır. İşte bu. Bir tane daha yapıştırırsan ölür. Ama işte ölmezse ben sıkıntıya girerim. Yapıştır Mert. Mert olmadı. Oldu. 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 Tamam. Nice.
Kurtardık mı Yöneg'i? Yok. Curumoracığım Yöneg'i bir kurtarır mısın aslanım? Foxy sen ne yapıyorsun? Mahkumla uğraşıyorsun. Tamam uğraş. Yemek ver, evde gel de falan da filan da direncini düşürdün mü? Şimdi gel buraya. Teras senin öncelikli işin yok abicim. Sen o yemeğe çocuğunu besle, sonra ne yapıyorsan yap. Mert sen de keyfine bak. Yenek nerede? Yenek ölmez ya. Yenek'i bir tedavi edecek. Foxy'cim yavrum yemek. Mert yavrum sen de gel kardeşim yemek. on beş tane yemeğimiz var. Yavaş yavaş artar bu. Canlı doğru yemiyor. Aynen ona mı yemek götürüyorsun? Ne yapıyorsun lan? Çocuğun nesi var? Kas paraziti mi? Şuna bir yemek verirsen. Hoş değil. Nasıl kas paraziti ya? Allah Allah. Rumora düştü. Venice Rumora'yı bir kurtar. <laughs> Boş yere adamlar düşüyor abi ya. Şuna bir yemek. Sonra Rumora'ya bir yemek. Sonra çocuğu besleyeceğim. Sonra aynen bunu besle. Sonra ne yaptırsak sana? Ee, Mert çocuğa bir yiyecek götürsen. Bir de Newborn'la oyna bakayım annesi. Vugu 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 vugu. Mert sen mi arkadaşa yemek götürdün? Bir de gel kaynat. Ev dedi, yuva dedi, sıcak dedi, etraf iyi dedi, gel dedi. on sekiz. on nokta sekiz. Oo, kapsül gelmiş. Birilerine yardım ettiğim için. Vay, iyiymiş, iyiymiş. Harbiden iyiymiş. Venice taşı bakalım. Ee, Venice bir de şurada bir yerde silah vardı lan. Venice seni yoracağım. Taşı. Yönek yürüyebilecek durumdaymış. Kargo pod neredeydi ya? Bir daha bir görsem kargo pod. Buralarda bir yerdeydi sanki ama. Kargo pod, kargo pod nerede sen? Kargo pod yok abi. Ya makinalı vardı ya o kargo pod'da. Buralarda mıydı lan yoksa? Abi kaybettiğime inanamıyorum ya. Lan beş bir vardı orada, onu almam lazım. Daha mı yaklaştırsam acaba? Hayda akşam oldu bir de. Ya şu yağmur işi çok bozuyor. Böyle bir etrafa bakıyorum. Getirdiniz mi lan yoksa? Yo, getirmemişler. Abi sanki böyle yukarılarda bir yerdeydi. Şuralarda bir yerdeydi sanki ya. Oralarda da yok, oralarda da yok. Oralarda da yok. Ha bunlar Tera'nın eşyaları. Bunlar ölen abilerin eşyaları. Hadi bunlara da izin vereyim. Ee, buraya mı düştü acaba bu abilerin diyeceğim. Cesetlerin yanında da yok. Lan oğlum nerede bu silah? Kargo pods dedin, silah dedin. Umutlandırdın bizi anasını satayım. Silah yok. Ulan bütün haritayı dolaştım. Yemin ederim silah yok. Aa, evimin dibine mi düştü yani bu? Yo, ben mi körüm? Yok ulan işte silah milah. Şu gelmiş tilki. Şunu Curumora git kurtar bakayım bunu. Oğlum benim beş birim nerede? Vallahi beş bir beş bir yok ya. Sera yemek yap ya da çocuğum besle. Çocuğu besle. Ee, Mert sen onu ye.
Burada yemek yap. Foxy nerede ya? Foxy manyak. Oğlum getirmişler mi? Yo. Allah Allah. Beş tane bileşen bileşen taşımış bak. Arası bak. Enis gel bakayım aslanım. Oğlum ne oldu lan benim taramalı tüfeğim? Yediniz mi? Çatısız alan nedeniyle bozuldu mu abi? Hayvan mı var üstünde acaba? Diyorum da yok oğlum, bakıyorum her yere, hiçbir yerde yok. Yok abi. Ula çelik var. Altın var. Bir tane makineli silah yok. Nasıl olmaz onu da anlamadım. Aha burada lan. Foxy gel bunu kuşan. Yüenek pompalı versem iyi ya. Yüenek gel pompalıyı al. Durumora sen de bunu al. Tamam, şu an herkesin silah milah bir şeyleri var. İyi ya. Şimdilik iyi. Yapacak bir şey yok. Ne oldu? Görev geldi abi. Nasıl bir görev? Ee, vampir köyüne bir tane arı mı bir şey bırakacakmış. Ha, böcek bırakacak. To feed the house on a but. Hmm, yok abi yapmayacağım ya. Böcek yuvası verecekmiş. Ona iyi bak dedi. Böcekleri bir süre hayatta tutmamış diyor. Ben de öyle bir şey yapmam. Hayvan bize katılmamış. Niye lan tilki? Yüenek seni iyileştirir şimdi hemen. Ver bakayım Yüenek evde falan da geldi yuvada. Yapar yapar. Yapamadı mı? Şimdi Mert sen iyi durumdasın. Mert gel bakayım aslanım. Sara çocukla ilgilenecek sanırım. Evet, Sara çocukla ilgilenecek. İyi, otuz yedi tane bebek mamamız var. Bu yeterli olacaktır diye. Ee, Foxy ne oldu sana ya Foxy? Sana bir sarma tütün yapıştıralım bir tane ya. Foxy'ye bir operasyon Sara mı yapacak? Tamam, şuna bir tane verin de kendine gelsin. Sizin bu arada ölüm uykularınız. He. Foxy ne oldu oğlum sana bir anda ya? Manyak. Sara bir çocuğunla oynayıver la. Vugu bugu. De besle onu. Aa dur. Mert şu çocukla bir gel kaynatsana. Aç mı bu? Açtır büyük ihtimal. Evde falan da filan da gel de katıl da. Yani iyi düşürdü bence. Sara giymiş abi. Sadist hiddet. Öfkesini mahkumlardan mı çıkaracak? Oğlum dur lan. Curumara vur vur. Curumara kurtar. Oğlum bebeğe de silah bırakmayın burada. Silah taşı. Foxy iyi misin? İyi iyi. Bir iki saat içinde uyanır. Saracığım sana yemek pişirme görevi veriyorum. Ee, bir de şu arkadaştan bir tane daha kan torbası alabilirsek. Yönekten de alabiliyoruz. Ver lan yönek kanını. Curumara yapar bence bu ameliyatları. İyi, Venice çocuğa bakıyor abi. Yani bir tane kan. İşte sıcak hava dalgası beni çok bozacak. Sıcak hava dalgası beni harbiden çok bozacak. Mert gel yemek yap. Foxy hadi aslanım be. Foxy aç mı? Foxy vur kafayı yatıyor ya. Silahını aldı abi Yönek. Tamam. Buradan da birer tane kan çıkarttık. Ee, Mert bir tane kan iç. Sera bir tane kan iç. Ondan sonra işinize devam edin. Aç mısınız? Ben bir daha bu soruyu sormayacağım ya size. <laughs> Vallahi bir daha bu soruyu sormayacağım. Mert yemek ye. Sera yemek ye. Sera çocuğunu besle lan. Tamam şu an iyiyiz de çürüyecek abi etlerim. Bura kaç derece? beş derece hava işte. Sera yemeğini yedi. Seracığım günüm. Ee, Oynak da düştü. Tamam, bence burada bırakalım abi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Abone olup aşağıdakilere basarsanız müthiş olur. Beğenirseniz görüşlerinizi yorum olarak da yazarsanız harika olur. Katılırsanız olağanüstü olur diyorum. Hoşçakalın.